Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün gençler size Minecraft on dört nokta sıfırda nasıl internetsiz bağlanır onu göstereceğim arkadaşlar. Sıfır internet gençler, kesinlikle internet gitmeyecek. Kesinlikle, hatta yemin bile edebiliriz. Önce arkadaşlar buradan Wi-Fi'ye giriyorsunuz ve bağlanacak kişiniz de Wi-Fi'ye giriyor. Sonra üç noktaya basıyorsunuz. Wi-Fi Direct dedi. Eğer şeydeyseniz mesela neydi neydi?
L G.
L G'deyseniz gençler gelişmiş Wi-Fi deyin. Wi-Fi direkt altlarda çıkıyor gençler ve hemen L G Stylus'la bağlanıyoruz. Bastınız ona ve ona mesaj gitti. Kabul ediyor, etti gençler. Bağlantı kuruldu. Bakın sonra Minecraft on dört nokta sıfıra giriyorsunuz gençler. Oyunu kuran gençler şöyle bir Survivor açıyor. Ve arkadaşınız da biraz bekliyor, bekliyor, bekliyor. Ve ön, en üstte bakın hemen ışınlandı yanımıza bakın. Değil. Bay bay.